İstanbul'da da ciddi manada hissedilen bir deprem olduğunu ifade edelim. Televizyonlarını yeni açanlar için değerli izleyiciler. Evet, bu sıcak bir gelişme şüphesiz. Evlerinde olanlar bu depremi bir hayli yoğun bir biçimde hissetmiş olmalılar. İstanbul'da hissedilen bu depremin başka illerimizde de hissedildiğini tahmin ediyoruz. Bakalım bu sefer merkez üssü neresi çıkacak? Geçtiğimiz günlerde Simav merkez üslü depremin İstanbul'da da hissedilmesi üzerine yine yayınlar yıkılmıştı habercilik tabiriyle. O depremin ardından yine çevredeki pek çok ilin ve ilçenin de depremi hissettiğini ifade etmiştik yayınlarımızda. Bu depremin daha şiddetli olduğunu söyleyebiliriz. Bizim bulunduğumuz nokta 5. Levent, oldukça sağlam bir zeminde. Hakikaten depreme güvenli noktada yapılmış, inşa edilmiş bir binada biz yayınlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Buna rağmen depremi oldukça şiddetli bir biçimde hissettiğimizi ifade edebilirim. Bir yandan arkadaşlarım da yanımdaki ekrana İstanbul'dan sokak ve cadde görüntülerini getirmeye başladılar. Ekrana da taşımaya başladık o görüntüleri. Korkuyla dükkanlardan çıkan vatandaşların olduğunu ve sarsıntının devam edip etmeyeceğini merakla gözlemlediklerini görebiliyoruz. Örneğin stüdyoda ayakta olan arkadaşlarımız vardı. Onlar hissetmediler ama biz oturanlar depremi bir hayli yoğun bir biçimde hissettik. AFAD'dan ve Kandilli'den depremin detaylarına dair bilgilerin gelmesini, açıklamanın gelmesini bekliyoruz. Bu arada A Haber ekibinden Mehmet Karataş da şu anda telefon hattında İstanbul'a dair detayları bizlerle paylaşacak. Biz de bu paylaşımlarını yaparken gerekli bilgileri ve detayları ekibimizce hazırlamaya gayret edeceğiz. Mehmet, sözü sana bırakalım hemen.
Evet Banu, şu an için büyüklüğü ve merkez üssüyle ilgili henüz resmi açıklama gelmedi ama herhalde bu birkaç dakika içerisinde AFAD'dan bununla ilgili bir açıklama gelir ve öncelikle şunu söyleyeyim, İstanbul genelinde hissedilen bir deprem olduğunu belirttim. Çünkü hem Anadolu yakasında hem de Avrupa yakasında depremin olmasıyla birlikte hemen birkaç kaynağımızla, birkaç tanıdığımızla telefon görüşmesi yaptığımda herkesin hissettiğini fark ettim. Yani İstanbul genelinde hissedilen bir deprem oldu. Şimdi öncesinde dediğiniz gibi geçtiğimiz günlerde de meydana geldi ama İstanbul'un belli noktalarında hissedilmişti ama şu an itibariyle İstanbul genelinde dört bir tarafında hissedilen bir deprem oldu ki bulunduğum yer şu an ben de Eyüp Sultan tarafındayım. Burada da birçok kişi anında sokağa çıktı. Mesela iş yerlerinde bulunan insanlar bir anda dışarıya çıktı ve dediğimiz gibi geçtiğimiz dakikalarda zannedersem 14.55 gibiydi meydana geldiğinde ve o depremin meydana geldiği an itibariyle de dediğim gibi birçok yerde hissedildi. Tabii bunun ardından şimdi insanların aklında hep şu var. Devamı gelir mi? Özellikle de bu tarz böyle hissedildiğine göre biraz şiddetli olduğu da ortaya çıkıyor ki ardından artçı depremler çokça sayıda geliyor. Uzmanlar her defasında söylüyor. Bu tarz şiddetli ve dört bir taraftan hissedilen bir deprem söz konusu olduğunda ardından artçı depremlerin de gelmesi kaçınılmaz oluyor ki birazdan uzmanlarımız bunu da değerlendireceklerdir ve ama şunu söyleyelim, İstanbul'da hissedilmiş olsa da merkez üssü şimdi bakacağız, birçok bilgi var ama resmi bir açıklama gelmediği sürece tabii bunu ifade etmek gerekmez ama özellikle böyle Silivri Tekirdağ tarafından üs olduğu konuşuluyor ama şu an itibariyle resmi bir açıklama gelmeyince de tabii tam olarak orası diyemeyiz ama bildiğimiz tek bir şey var. İstanbul'un dört bir tarafında hissedildi. Avrupa yakasında özellikle hissedilen bir deprem olduğunu sizlerle paylaşalım. Ve AFAD'dan şu anda bilgiler de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Şimdi yani 5 üssü olduğu tahmin ediliyor. Hemen geldi hatta şu anda. Evet, büyüklüğü 5.0 olduğu belirtiliyor ve Marmara Denizi, Marmara Ereğlisi de Tekirdağ'da, evet, tam da gelen bilgiler doğru. Evet, Marmara Denizi'nde, Marmara Ereğlisi'nde, Tekirdağ'da 5.0'lık depremin saat 14.55'te meydana geldiği görülüyor ve derinliği ise 6.71 olarak şu an AFAD tarafından bilginin paylaştığını sizlere aktarmış olayım ve toparlayacak olursam saat 14.55'te Tekirdağ'da Marmara Denizi'nde, Marmara Ereğlisi'nde meydana gelen bir deprem ve derinliği ise 6.71 ve büyüklüğü ise 5.0 olarak şu anda bilginin geldiğini sizlerle paylaşmış olalım. Tabii ardından artçı depremler devam edecek mi? Daha büyük bir deprem olacak mı? Bu da tabii ki şu anda vatandaşları endişeye sevk eden ve vatandaşların belki de paniklemesine sebep olan bir neden. Ama şunu söyleyeyim, 5.0'lık Tekirdağ merkezleri Marmara Ereğlisi'nde meydana gelmiş olsa da İstanbul'da oldukça hissedilen bir deprem olduğunu sizlerle paylaşmış olayım.
Hı hı. Evet. Mehmet Karataş'a teşekkür ediyoruz. AFAD beklenen açıklamayı yaptı. Depremin büyüklüğü 5. Merkez üssü Marmara Denizi'nde Marmara Ereğlisi açıkları değerli izleyiciler. Derinlik ise 6,71. Profesör Doktor Sayın Şükrü Ersoy şu anda yayın konuğumuz. Bu depremin ne anlama geldiğini, nasıl değerlendirilmesi gerektiğini bizlerle paylaşacak. Şükrü Hocam, öncelikle geçmiş olsun. Siz hissettiniz mi depremi?
Ben şimdi Antalya'dayım. Dolayısıyla İstanbul'da değilim, hissetmedim ama Anadolu yakasında hissedenler telefonla aradılar.
Antalya'dasınız hocam. Anadolu yakasında da hissedilmiş. Hı hı.
Evet, evet. Şimdi Malum Marmara Denizi'nin içerisinden Kuzey Anadolu fayı geçiyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla zaman zaman buralarda depremler bekliyoruz.
Hı hı.
Bu çok normal bir seyir. Ama tabii 5.2 olarak açıklanmıştı. Bu İstanbul'a yakın olduğu için her yerde hissedilmiş olması normal.
Hı hı. Hı hı.
8 kilometre derinlikte. Yani bu normal seyir içerisinde olabilecek depremler ama bundan sonra büyük bir deprem olur demek son derece zor ve iddialı bir söz olur.
Hı hı. Hı hı.
Umarız diğerleri gibi normal rutin içerisinde devam eden bir deprem gibi olur ve kalır.
Hocam, hı hı.
Ama izlemedeyiz. Bunun da artçıları olacak mı, olmayacak mı onlara da bakıyoruz.
Hocam artçılarının olması ne anlam ifade eder? Eğer artçı olmasa ne anlama gelir?
Şöyle.
Buyurunuz.
Tabii artçı olması şunu ifade eder. Bir defa o bölgenin canlı olduğunu gösterir.
Hı hı.
Yani bu artçılar sürekli devam ettiğine göre bizim gerçekten beklediğimiz depremi oluşturacak fayın aktif olduğunu göstermesi açısından son derece önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii 5.2'de hissedilir ama bir hasar beklemeyiz.
Hı hı.
İstanbul'da ne Marmara Ereğlisi'nde, ne Avrupa yakasında, ne Anadolu yakasında bir hasar beklemeyiz. Bu doğal olarak hissedilebilir bir deprem. Her yerde İstanbul'da hissedilmiş olabilir çünkü 5.2 ama bir yıkıcı özelliği yok.
Hı hı.
Böyle bir depremin yıkıcı özelliği yok. Belki bunun da ardından 4'e, 3'e, 2'ye varan peş peşe bazı depremler olabilir. Bunlar beklenmelidir yani.
Hı hı. Peki hocam bu müstakil bir depremse, yani bundan sonra kendi artçılarını yaratacaksa bu Kuzey Anadolu fay hattında bir rahatlamaya da sebebiyet verdiği anlamında değerlendirilebilir mi? Bu konuda da bir değerlendirme yapar mısınız lütfen?
Yok, o anlamda bir şey yok, bir özelliği yok. Yani gelecekte olabilecek büyük bir depremi enerjisini alacak bir şey değil. Tek depremde olmaz. Bakın Batı Anadolu'da, Sındırgı'da, Simav civarlarında oluyor.
Evet.
Onlar yüzlerce, binlerce deprem oluyor. Mesela öyle bir enerji boşalımından kısmen söz edilebilir.
Hı hı.
Ama böyle bir deprem için Marmara'da beklenecek büyük depremin enerjisini alır demek çok iddialı bir şey olur ve doğru değil.
Hı hı. Hı hı, doğru değil diyorsunuz. Hocam burada bir virgül koyalım. Bir sokaklardaki durumu da biz ekrana taşımak istiyoruz. Çünkü deprem oldu. Binamızda da Endişelenmemiş olsak da o depremin stresini ve korkusunu yaşayan çok sayıda arkadaşımız var. Yani oldukça yoğun hissedildi. Belki depremin derinliğiyle de alakalı olabilir. Bu konuyu da size sormak isterim birazdan ama önce bir Mustafa Kadir Mercan'a dönelim. O şu anda Eyüp Sultan'da bir noktada sokaklardaki atmosferi bizlerle paylaşacak ve elindeki bilgileri de yine izleyicilerimize ulaştıracak. Kadir, söz sende.
Banu, şununla başlayalım isterseniz. İlk olarak deprem uyarısı, biliyorsunuz ki artık akıllı telefonlarda deprem uyarı sistemleri oluyor. Deprem uyarı uygulamaları oluyor. İlk uygulamadan bir bildirim geldi. Hatta kameraman arkadaşım Özden Kula birazdan deprem olacak ama hafif bir sarsıntı ya da hiç sarsıntı beklenmiyor. Bulunduğumuz alandan biraz uzak mesafede olacak diye bir uyarı gelmişti. Ben de aynı şekilde kameraman arkadaşıma söyledim bunu. O dakikada direkt telefonum çaldı ve deprem olduğu bilgisini aldık. Bazı vatandaşlar çok fazla hissetmişler bu depremi. Çok 4-5 saniyelik bir sürede olmuş. Yani 4-5 saniye kadar sürmüş. Bazı vatandaşlar şunları söylüyorlar. Aslında bir değil iki deprem oldu. Fakat resmi açıklanan deprem sayısı şu anda bir. Fakat bulunduğumuz Eyüp Sultan'da vatandaşlarla konuştuğumuzda şu anda burada vatandaşların hissettiğine dair bir emare yok. En azından görüştüğümüz, konuştuğumuz vatandaşlar bu depremi hissetmemişler. Fakat hem telefonlarımıza gelen bildirimler hem de eşimizin, dostumuzun yazdığı mesajlar niteliğinde depremi özellikle evlerinde sakin bir şekilde, örnek veriyorum televizyon izleyerek geçiren vatandaşlarımız yüksek bir şekilde hissetmiş durumda. Öte yandan İstanbul Valiliğinden de konuyla alakalı hemen bir açıklama geldi. Yapılan açıklamada Marmara Denizi'nin Marmara Ereğlisi açıklarında meydana gelen 5,0 büyüklüğündeki depremin ardından şu ana kadar İstanbul'da herhangi bir hasar bilgisi alınmamıştır. Saha ekiplerimiz şehir genelinde incelemelere başlamıştır. Vatandaşlarımızdan hasarlı olabileceği düşünülen yapılara yaklaşmamalarını ve yetkili kurumların açıklamalarını takip etmelerini rica ediyoruz dedi İstanbul Valiliği. Söylemiş olduğumuz gibi yaklaşık bir 5 dakika önce kadar meydana geldi bu deprem ve büyüklüğünün 5,0 olarak ölçüldü. AFAD böyle bir açıklama yaptı. Söylemiş olduğumuz gibi aslında yolda olan vatandaşlar, seyir halinde olan vatandaşlar, bizler gibi seyir halinde olan vatandaşlar depremi çok fazla hissedemedi. Fakat evlerinde olan vatandaşlar özellikle hem İstanbul'da hem Avrupa yakasında hem de Anadolu yakasında çok fazla şiddetli olduğunu söylüyorlar ve henüz resmi olmayan Bilgilerde, vatandaşların söylemiş olduğu bilgilerde ilk depremin 4-5 saniye kadar sürdüğü, sonrasında ise tekrar bir sallantının olduğunu söylüyorlar. Yani aslında bir değil iki deprem olduğunu söylüyorlar. Fakat şu anda açıklanan, AFAD'dan açıklanan ve resmi kurumlardan açıklanan şu anda sadece bir deprem olduğuyla ilgili. O da 5,0. Bizler şu anda kameraman arkadaşım Özden Kul'la birlikte Eyüp Sultan'dayız ve burada aslında hayat olağan akışıyla devam ediyor. Bulunduğumuz alanda en azından deprem çok hissedilmiş durumda değil. Fakat yine yayınımızda belirttiğimiz gibi bazı vatandaşlar bunu çok şiddetli bir şekilde yaşarken bazı vatandaşlar bu depremi hiç hissetmemiş durumda. Şu anda Eyüp Sultan'da hayat olağan şekilde devam ediyor diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım Banuel.
Evet, Kadir Mercan'a teşekkür ediyoruz. O da İstanbul Valiliği'nin açıklamasına atıfta bulundu. Hemen o açıklamanın detaylarını da hızlıca paylaşayım sizlerle. Marmara Denizi'nin Marmara Ereğlisi açıklarında meydana gelen 5 büyüklüğündeki depremin ardından şu ana kadar İstanbul'da herhangi bir hasar bilgisi alınmamıştır diyor valilik. Saha ekiplerimiz şehir genelinde incelemelere başlamıştır. Vatandaşlarımızdan hasarlı olabileceği düşünülen yapılara yaklaşmamalarını ve yetkili kurumların açıklamalarını takip etmelerini rica ediyoruz diyor İstanbul Valiliği yapmış olduğu açıklamada. Şimdi İstanbul'da bir başka noktaya gideceğiz. Ahmet Nazif Vural'ın da paylaşacağı notları var. Bir yandan da sıcak görüntüleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Korkuyla apartmanlarından, ikamet ettikleri bloklardan çıkan vatandaşlar ya da korkuyla dışarıda bekleyişini sürdüren vatandaşlara dair görüntüler elbette haber merkezimize de ulaşmaya başladı. Bakalım Ali Beyköy'de son durum ne? Ahmet Nazif, söz sende.
Ali Beyköy'de yaklaşık bundan 15-20 dakika önce yaşanan o deprem esnasında, depremden hemen sonra biz de aslında bu noktadan geçiyorduk ve hemen yan tarafımızda bulunan işte bu lisede deprem yaşandığı an itibariyle hemen zil çaldı ve okulun bütün öğrencileri dışarıya çıkartıldı ve o andan itibaren de yaklaşık 15-20 dakikalık bir süreç zarfı içerisinde de öğrenciler şu an dışarıda bekliyor. Okul müdürünün ve yine çeşitli öğretmenlerin burada öğrencileri teskin edecek konuşmalar yaptığını bizler duyabiliyoruz. Bir yandan da tabii ki okulların artık çıkış saati gelmeye başladı. Özellikle lise ve ortaokullardaki çıkış saati geliyor. O sebeple de çıkış için de artık öğrencilerin velileri gelebilenler elbette okula daha önceki saatlerde davet edildi. Şu saat itibariyle bunu da belirtelim. Okullarda hemen zilin çalması ve öğrencilerin dışarı çıkmasıyla birlikte aslında bu riski en aza indirilmeye çalışılıyor. Bunun yanı sıra tabii ki birçok farklı noktada çok önemli yerler var. Bunlardan birisi hemen yan tarafta bulunan ağız ve diş sağlığı polikliniği veya bunun gibi çeşitli noktalarda bulunan hastanelerde aslında deprem esnasında ilk boşaltılacak ve öncelikli boşaltılacak alanlardan birisi. Hastanenin içerisinde de bununla alakalı çeşitli bölgeler oluyor. İlk müdahale edilecek noktalar olarak bulunuyor ve işte bu sebeple de daha önceki 23 Nisan'da yaşanan 6,2'lik depremde de aslında bunun benzerini görmüştük. Hastanelerde birçok hasta yakını kendisini dışarıya atmıştı. Bunun yine benzerini deprem yaşandığı anda yine bu noktada görebiliyorduk. Ali Beyköy, Eyüp Sultan, Kağıthane gibi noktalardan tutun da Kartal'a kadar aslında oldukça ciddi şekilde hissedilmiş bir deprem. Hem yüzeye yakınlığı, yani daha doğru söylemek gerekirse derinliği, bunun yanı sıra hissedilen büyüklüğü oldukça fazla. 5,0 büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Elbette 6,2'ye nazaran daha küçük bir deprem olsa da İstanbulluları korkuttu demek yerinde aslında bu noktada. Ve şundan da bahsedelim, aileler burada her an ellerinde telefonlarla aslında dışarıdalar. Sadece aileler değil, dışarıdaki herkes telefonlara sarılmış durumda. Telefonlarıyla hemen çevresindekileri arıyorlar, ailelerini arıyorlar ve herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol ediyorlar. Bu önemli. Bir yandan da İstanbul Valiliği'nin açıklaması var. Az önce sizler de bahsettiniz İstanbul Valiliği'nin açıklamasından. Şu an için İstanbul'da belirlenmiş ve tespit edilmiş herhangi bir hasar olmadığı söyleniyor. İstanbul Valiliği bunu belirtti. Şuna aslında dikkat çekmek istiyorum. İstanbul Valiliği'nin yapmış olduğu açıklamada eğer ki hasarlı bir binanız varsa, hasar olduğunu düşündüğünüz bir nokta varsa bu noktalardan uzak durun. İşte aslında her deprem zamanında uyardığımız konulardan birisi bizlerin de bu. Bundan da bahsetmiş olalım. Şu an Ali Beyköy'de artık hayat rutin akışına devam ediyor. Ancak yine de insanların büyük bir çoğunluğunda bu deprem telaşesi var ve an itibariyle şu an İstanbul'da gündem deprem olmuş durumda. Şunu da dikkat çekmek istiyorum. Özellikle telefonlarda kullanılan çeşitli uygulamalar. Bu uygulamalardan da deprem esnasında kimileri depremden önce, kimileri depremden hemen sonra bilgiler veriyorlar. Ancak bu konuda uzmanların uyarıları şu yönde: hiçbir uygulama deprem olmadan, deprem henüz meydana gelmeden bize net hiçbir bilgi veremez diyor. Özellikle bu konudaki programcı ve yazılımcı uzmanlar. Dikkat edilmesi gereken husus burada şu: bu programları depremle alakalı sarsıntıları ilk hissettiği anda, yani bizler için henüz hissedilemeyecek o çeşitli sarsıntıları, titreşimleri ilk hissettiği anda bu bildirimleri gönderiyor. Elbette bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ancak yine de her zaman resmi kaynaklar bizler için büyük önem arz ediyor. Teknolojiden faydalanmalıyız ancak resmi kaynaklara daha çok dikkat etmeliyiz. AFAD'ın açıklamış olduğu verilere göre de 5,0 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bundan yaklaşık 15 dakika kadar önce.
Şundan da bahsetmek istiyorum, özellikle telefon konuşmaları. Az önce de bahsettik. Deprem olduğu andan itibaren İstanbul'un her noktasında özellikle depremi hisseden herkes tabii ki ilk yapacakları şey olarak ailelerini aramaya çalıştılar, arkadaşlarını aramaya çalıştılar, eşlerini, dostlarını aramaya çalıştılar ve bu sebeple de bir telefon trafiği oluşmaya başladı o an itibariyle. Bu telefon trafiğinde de dikkatli olunması gereken şeylerden birisi olası daha büyük bir depremde elbette bu telefon görüşmelerinin mümkün olduğu kadar kısa tutulması, kısa tutulmasının yanı sıra telefon görüşmeleri içerisinde özellikle sağlık durumu sorulduktan hemen sonra nerede olduğu öğrenilip sadece bu bilgilerle beraber telefon görüşmesinin sonlandırılması bu gibi afet anlarında büyük önem taşıyor.
Peki. Evet.